Bugün Süper Lig takımlarını Şampiyonlar Ligi'nde bir araya getirerek muhteşem bir mücadelenin içerisine giriyoruz. Klasman sistemini ise takımlarımızın mevcut puan durumlarındaki yerlerine göre belirliyoruz. Bakalım hangi takımlar birbirleriyle eşleşecek, zafere hangi takım ulaşacak? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yüklediğimiz kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu ligi oluşturmak gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Diğer bütün takımların ligini değiştirmek zorunda kaldım çünkü F C yirmi beş buna izin vermiyordu. Biz bu ligde Bodrum F K takımında olacağız. Torbalarımızı ise Süper Lig'deki mevcut puan durumuna göre oluşturduk. Gördüğünüz gibi ilk torbada Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlar bulunuyor. Üçüncü ve dördüncü torbada şimdi şöyle bir şey de var. Süper Lig'de on dokuz takımımız olduğu için, Şampiyonlar Ligi'nde de otuz iki takım olduğu için burada bir boşluk oluştu. O boşluğu da Süper Lig'deki takımlarımızı fazla zorlamayacak takımlardan oluşturduk. Buna mecbur kaldık birazcık açıkçası. Burada sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Büyük takımlarımızın bu takımlar karşısında çok zorlanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, gruplarımızı da oluşturduk. Fikstürü de çektik. İlk hafta bakalım gözümüze çarpan bir karşılaşma var mı arkadaşlar? Burada çoğu takımımız aslında o sonradan eklediğimiz Orta Avrupa ülkeleri takımlarıyla oynuyorlar. İlk haftalarda Eyüpspor'la Samsunspor karşılaşıyor. Göztepe ile Konya gerçekten çok heyecanlı. Bütün Süper Lig takımları Şampiyonlar Ligi'nde ve acaba hangisi zafere ulaşacak? Yarı finale, çeyrek finale hangi takımlar ulaşacak? Gerçekten çok heyecanlı. Galatasaray'la Başakşehir karşılaşıyor arkadaşlar. Göztepe ile Fenerbahçe. Onun dışındaki diğer takımlarımız da sonradan eklediğimiz o Orta Avrupa takımlarıyla karşılaşıyorlar. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün Süper Lig takımları nasıl bir mücadele sergileyecek? Yarı finale, çeyrek finale hangi takım kalacak? Kupayı hangisi kazanacak? Galatasaray mı? Fenerbahçe mi yoksa Beşiktaş mı? Gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar. Takımlarımız tabi mevcut kadrolarıyla yarışıyor. Onun dışında durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hazırsanız önce hep birlikte grup aşamalarının sonuna doğru gidelim ve takımlarımız grup aşamalarını kaçıncı sırada tamamlamışlar hep birlikte buna bakalım arkadaşlar. Ve bütün Süper Lig takımlarının mücadele ettiği Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamaları tamamlandı arkadaşlar. Grupları Beşiktaş ilk sırada tamamlamış. yedi galibiyet bir mağlubiyet almış. İkinci sırada Başakşehir var. Üçüncü sırada Galatasaray. Dördüncü sırada ise Fenerbahçe bulunuyor. Bakalım Süper Lig takımlarımızdan başka hangi takımlar var? İlk yirmi dörtte biliyorsunuz ilk yirmi dörde giren takımlar bir üst tura çıkıyor. İlk sekiz direkt son on altıya. Sonraki takımlar ise playoff oynamaya hak kazanıyor arkadaşlar. Kayserispor ilk sekize girmeyi başarmış. Trabzonspor kıl payı kaçırmış dokuzuncu sırada. Çaykur Rizespor, Hatayspor, Gaziantep, Bodrum F K, Eyüpspor, Konyaspor, Sivas ve Samsun arkadaşlar. Süper Lig'deki temsilcilerimizden Şampiyonlar Ligi'nde tur atlayan takımlarımız bu şekilde arkadaşlar. Kasımpaşa girememiş, ilk yirmi dördün dışında kalmış. Adana Demirspor dışarıda kalmış.
Göztepe dışarıda kalmış ve Antalya ile Alanya'da ilk yirmi dörde girmeyi başaramamış maalesef. Sıralamalar bu şekilde arkadaşlar. Bakalım playoff turlarında hangi takımlar bir üst tura çıkmaya hak kazanacak, son on altıya yükselecek. Şimdi hep birlikte playoff turunun sonuçlarına bir bakalım. Ve playoff maçları da oynandı. Burada ilk olarak dikkatimizi çeken takım Trabzonspor. İlk sekizi son anda kaçırmıştı takımımız. Burada Apoel takımını üç iki ile mağlup ederek o da son on altıya yükseliyor. Bir diğer temsilcimiz Çaykur Rizespor tur atlamış. Hatayspor Konya'yı mağlup ederek tur atlamış. Sivasspor maalesef elenmiş arkadaşlar. Üstelik çok da adı sanı bilinmeyen bir takıma elenmiş. Gaziantep tur atlamayı başarmış. Bodrum Samsun'u mağlup ederek tur atlamış. Gerçekten çok ilginç. Eyüpspor da Farense diye bir takıma elenmiş. O da güçsüz bir takım. Eyüpspor pek de başarılı olamadı playoff turunda. Son on altıdaki eşleşmelere bakalım hemen. Kayserispor'la Victoria Pilsen eşleşmiş takımlarımızdan. Galatasaray Nasyonal takımıyla eşleşmiş. Bir önceki turda Sivasspor'u mağlup eden Nasyonal takımı bu sefer Galatasaray'la eşleşmiş. Çaykur Rizespor Slavia Prag'la, Bodrum F K Azerbaycan temsilcisi Karabağ'la eşleşmiş. Hatayspor'la Beşiktaş karşılaşacak. Yine takımlarımızdan Trabzonspor ve Başakşehir karşı karşıya geliyor ve son olarak Gaziantep'le de Fenerbahçe çeyrek final için mücadele edecek arkadaşlar. Bakalım son on altı turunda galip kim olacak? Çeyrek finale hangi takımlarımız yükselecek? Şimdi hep birlikte çeyrek final aşamasına doğru ilerleyelim. Ve son on altı maçlarda tamamlandı arkadaşlar. Burada tur atlayan ilk takım Beşiktaş oluyor. Hatayspor'u mağlup ederek toplamda beş üç ile çeyrek finale yükselen bir diğer temsilcimiz oluyor. Trabzonspor'da Başakşehir'i beş dört'te geçerek adını çeyrek finale yazdırmayı başarmış. Seçtiğimiz diğer Orta Avrupa takımlarından Ferencvaros çeyrek finalde arkadaşlar. O da bir üst tura yükselmeyi başarmış. Fenerbahçe Gaziantep'i zorlanmadan mağlup ediyor. Kayserispor Victoria Pilsen'e maalesef elenmiş. Bu da beklemediğimiz bir sonuç aslında. Galatasaray önceki turda Sivas'ı eleyen Nasyonel'i iki bir ile kupanın dışına itiyor. Çaykur Rizespor Slavia Prag'ı mağlup ederek çeyrek finaldeki bir diğer temsilcimiz oluyor ve Bodrum F K'da maalesef Karabağ Azerbaycan takımına mağlup oluyor ve bu turda kupaya veda ediyor arkadaşlar. Şimdi biz Bodrum F K takımında olduğumuz için çeyrek final eşleşmelerini göremiyoruz maalesef ama o turda oynanacak maçların sonuçlarını görebileceğiz tabii ki de. Şimdi hep birlikte çeyrek final sonuçlarına doğru ilerleyelim ve yarı finale hangi takımlar yükselmiş hep birlikte buna bakalım arkadaşlar. Ve çeyrek final maçları da oynandı. Burada Trabzonspor Karadeniz derbisinde Çaykur Rizespor'u kupanın dışına itiyor. Toplamda beş iki ile Galatasaray Ferencvaros'u yedi üç ile geçmiş arkadaşlar. Harika. Fenerbahçe'de Karabağ'ı elemeyi başarmış ve Beşiktaş Victoria Pilsen'e toplamda üç iki ile mağlup olmuş. Grupları lider tamamlayan Beşiktaş Maalesef bu turda kupaya veda etmiş arkadaşlar. Bu defa yarı final eşleşmelerini görebiliyoruz. F C yirmi beş birazcık ilginç bir oyun arkadaşlar. Bu defa bize yarı final eşleşmelerini gösterdi. üç temsilcimizle yarı finalde mücadele ediyoruz. Yarı finaldeki en büyük eşleşme tabii ki de Türk derbisi. Galatasaray'la Fenerbahçe eşleşmiş. Trabzonspor'la da Victoria Pilsen. Victoria Pilsen gerçekten bütün takımlarımızı tek tek eledi. Bilseydim almazdım yani. Halbuki yıldızı iki buçuk yıldız falan, yani şöyle düşünün. Bodrum F K ile aynı eşdeğere sahip bir takım ama bütün takımlarımızı eledi arkadaşlar. Çok ilginç. Yine de üç takımımızla yarı finalde mücadele ediyoruz. Galatasaray'da Fenerbahçe arasındaki maçı acaba hangisi kazanacak? Gerçekten çok heyecanlı. Şimdi hemen yarı final sonuçlarına bir bakalım ve finalde hangi takımlarımız mücadele edecek, hep birlikte bunu görelim arkadaşlar. Ve yarı final maçları da oynandı. Türk derbisinde Galatasaray Fenerbahçe'yi toplamda üç bir ile kupanın dışına itiyor ve adını finale yazdıran ilk takımımız oluyor arkadaşlar. Fenerbahçe bu turda Galatasaray'a mağlup oldu. Bir diğer yarı final eşleşmesinde Trabzonspor diğer bütün temsilcilerimizi eleyen Victoria Pilsen'den intikamımızı alıyor ve dört sıfırla Victoria Pilsen'i ülkesine geri gönderiyor. Bu şekilde finalde Trabzonspor'la Galatasaray karşı karşıya gelecek. Gerçekten çok heyecanlı. Bakalım bu iki takım arasından kupayı hangi takım kazanacak? Şimdi hep birlikte final maçının sonucuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve gerçekten çok ilginç bir sonuç çıkıyor ortaya. Şampiyonlar Ligi finalinde Galatasaray'ı iki sıfır mağlup eden Trabzonspor kupayı kazanıyor arkadaşlar. Hiçbirimizin tahmin edebileceği bir şey değildi. Ama Trabzonspor kupaya uzanmayı başarıyor. Bütün rakiplerini bir bir eleyerek finalde de Galatasaray'ı mağlup ederek Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor arkadaşlar. Böylelikle Süper Lig'de eğer bir Şampiyonlar Ligi formatı olsaydı hangi takımın galip geleceğini, hangi takımların başarılı olabileceğini görmüş olduk. Tabi burada bir de Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallığına bakmak istiyorum arkadaşlar. Hangi oyuncular nasıl bir performans sergilemiş buna bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Hatayspor'dan Giovanni Simeone on iki golle gol kralı olmuş. Gerçekten bu F C yirmi beşe akıl sır ermez. İkinci sırada Immobile var on golle. Üçüncü sırada şampiyon Trabzonspor'un forveti Simon Banza. Yusuf En-Nesyri girmiş dördüncü sırada, o da on golle ve Orta Avrupa takımlarından Saldanya diye bir oyuncu, o da dokuz gol atmış. Asist krallığında yine bir Orta Avrupa takımı Slavia Prag, Thomas Chori diye bir oyuncu, o ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada İrfan Can Kahveci var. Bizim takımlarımızdan yine beş asist yapmış. Üçüncü sırada Azerbaycan takımı Karabağ'ın orta saha oyuncusu beş asistte Juninho Vieira bulunuyor. Lamin Diak yine Hatayspor'dan, Hatayspor'un oyuncuları bütün krallıklara girmeyi başarmış gerçekten. O da beş asistle dördüncü sırada ve Raşit Gezal Çaykur Rizespor'dan, o da dört asist yapmış. Gol yenmeyen maçta Victoria Pilsen'in kalecisi var arkadaşlar altı maçta. Ondan sonra Başakşehir'in kalecisi geliyor. Volkan Babacan temsilcimiz. Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır, şampiyon Trabzonspor'dan. O da beş maçta kalesini gole kapatmış ve yine takımlarımızdan Beşiktaş'ta Mert Günok beşinci sırada bulunuyor ve böylelikle bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok emek harcadığımız bir video oldu çünkü tüm takımların yerlerini değiştirmek, liglerini değiştirmek zorunda kaldık. F C yirmi beş Şampiyonlar Ligi'nde özelleştirmeye izin vermediği için bu şekilde bir şey yapmak zorunda kaldık ve gerçekten çok emek harcadık. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.